Bugün bir yüksek enstantane yapacağız.
Tamam.
Göreceğiz orada sonuçları nedir. Bir düşük enstantane yapacağız. Bir de olması gerekeni yapacağız.
Tamam.
Mesela buradaki LCD ekranda görünüyor. 1/4000, tamam mı? Çok yüksek bir enstantane hızını işaret ediyor bize. 1/4000'de çekersek burası kapkaranlık çıkar. Neden? Perde çok hızlı açılıp kapanacağı için çok karanlık çıkacak.
Çok hızlı açılıp kapanacak. Ama biz evet.
Onun için bunu ne yapacağız? Bunu düşüreceğiz. Mesela 1/125.
Evet. Tamam.
Diyaframı da tabii mesela diyaframı burada biz 3.5'a getirerek bir fotoğraf çekelim.
Böyle bir ayar var mı?
Mesela diyaframı burada birazcık yükseltelim. Ne yapalım? Yine 125 sabit kalsın.
Tamam.
6.7 diyafram diyelim mesela.
Yani iki katına falan çıkarmış olur.
İki katına falan çıkardık.
Tamam.
Böyle bir görüntü çekelim.
Öyle bir bakalım.
Daha koyu bir görüntü çıktı ortaya.
Evet.
Çünkü ne yaptık? Diyaframı kıstık. Bir de çok kısık diyaframla çekelim.
Tamam.
Yani bu objektif mesela 22 diyaframa izin veriyor. 22 diyaframla çekelim. Sonra aktardığımızda görüntüleri bir bakarız orada.
Tamam.
Şimdi tam tersini yapacağız.
Tamam.
Yani enstantane ile oynayacağız. Yani neyle oynayacağız? İçeriye giren ışık miktarının süresiyle oynayacağız. Objektifimizden sensörün üzerine düşen ışık miktarının süresiyle oynayacağız.
Tamam.
Diyaframımızı objektifin el verdiği en açık değere getiriyoruz. 3.5 bununki. 3.5'da sabitledik. 1/125 ile çekmiştik zaten. Şimdi bunu yarıya düşürelim. Ne yapalım? 1/60 yapalım.
1/60. Yani ışık daha çok girsin.
Evet. Evet. Işık daha çok girecek. Şimdi bu 1/60'ı birazcık daha düşürelim.
Tamam.
1/30 yapalım.
Yer yer.
Yarısına düşürelim. Şimdi onu bir daha birazcık daha düşürelim. Ne yapalım? 15'e düşürelim. Bir de öyle görelim bakalım.
Bakalım.
Çok çok daha açık tonlara sahip bir fotoğraf çıktı ortaya.
Evet.
Görüyorsun. Yani bu fotoğrafı kullanamayız. Mümkün değil.
Kullanamayız, evet.
Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki enstantane düştükçe diyafram da açıksa
Renk kaybı.
renk kaybı, fazla pozlama söz konusu oluyor.
Evet.
Bu da istenmeyen bir şey. Bunu istemiyoruz. Bunun yerine bize en uygun olan şey şuydu. 3.5 diyaframda 125 enstantane.